Bismillah. Evet, gördüğünüz gibi limon ağacının hem kökünü gübre veriyoruz hem yaprak ve dallarını verebilir. Bu tamamen doğal, herhangi bir kimyasal madde içermiyor. Monoatomik elemente dönüştürdüğümüz bor, çinko, mangan, demir, bakır içerir. Ormus Tarım gübresi, Ormus Tarım'ın içindeki bütün vitamin, mineraller bitkinin kökünden emilerek, absorbe edilerek bitkinin hücre çekirdeğinin içerisindeki D N A'ya kadar ulaşır. D N A'da oluşan tahribatı önler. Ormus Tarım'ın özelliği budur.